Herkese selam. Bu videoyu çekmemizin amacı <laughs> Herkese selam. Öncelikle bu videoyu çekmemizin amacı takımımızı tanıtmak. Ben Bayram. <laughs> Bak. Herkese selam. Öncelikle ben Bayram. Bu videoyu çekmemizin amacı bir futbol takımımız var. Viyana yakınında, Wiener Neustadt'ta. Şöyle amblemini göstereyim. Takımı kurucularından biriyim. Başkanımız Oğuzhan. O da burada. Şimdi böyle sık sık videolar çekeceğiz bundan sonra. Antrenmandan olsun. Burası bizim Vereinimiz. Dernek oluyor. Türkçe fazla Türkçemiz yok. Almanca desen Almanca da fazla yok aslında da. İşte yarı yarı ikisini %50-50 tamamlıyoruz. İşte başkanımız Oğuzhan da burada.
Evet, selam herkese. Bundan sonra daha sık görüşeceğiz.
Başkanlar gibi yap.
Oğlum ne kilolu çıkıyor ya.
<laughs> Başkan sana. Alim baba. Evet, nerede kalmıştık? Takım iyi gidiyoruz. 3'te 3 yaptık. Hafta sonu 4. maçımızı açacağız. Rakibi küçümsemek istemiyorum. Yeneriz herhalde inşallah. Yani bol bol video çekeceğiz bundan sonra. Takipte kalın, beğenin, izleyin, mutlu olun.
Biraz da ben bir şeyler söyleyeyim. İşte takımı kurduk. Bu sene ikinci sezonumuz. Geçen sezon okey masasından kalkıp maça gidiyorduk. Bu sene daha iki kez antrenman yapıyoruz. İşte yeni oyuncular katıldı. Daha profesyoneliz diyeyim. Her şey aslında istediğimiz gibi gidiyor. Sosyal medyayı eklemek istedik. Onu da yaptık aslında. Yani yapmaya çalışıyoruz şu an. Yani fazla da şu an ilk video olduğu için ne konuşacağımızı da bilmiyoruz gerçi ama ne diyebilirim? İşte 3 maç oynadık ligde. 3'ünü de yendik. Bu hafta sonunda 4. maçımızı oynayacağız. Onu da yeneceğiz büyük ihtimal. Birinciyiz ligde. İşte bu en son videoyu çektik biz. Aslında o video için bu konuşmayı yapıyoruz. Bunu söylemeye gerek yok.
Neyse. Çok güzel maç geçti. 3-2 aldık maçı. Müthişti. Zaten birazdan özetini de göreceksiniz siz. Yani dediğim gibi daha yeniyiz. Hatalarımız da vardır, olacak. Ama gün gün geçtikçe daha güzel olacak. Olacağına inanıyoruz yani.
Arkadaşlar, takipte kalın. Efsane videolar geliyor.
Zoom da olmuyor.
Kameramanımızı da çek.
Evet.
Merhabalar.
İşte kral bu. Evet beyler, sizi videoyla baş başa bırakıyoruz. Beğenip takip etmeyi unutmayın.
Dön! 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 Bravo Enes! Furkan dene şutu da. Daha yumuşak Furki. Daha böyle gir altına. Plase değil. Altına gir gitsin top direkt.
Furkan'ım altına gir biraz. Vursa da goldü.
Furkan bir de dene şutu da dene. Önün boştu. Çıkma. Furkan çıkma sen. Enes'in orası.
Siktir git Miko amına koyayım. İyi ki bir kamera taktı.
He 10 dakika 11. Come on! Aç aç aç. Devam. Achtung, Achtung. Sehr gut. Weiter, weiter. Weiter. Şut. Bravo. Bravo beyler. Bravo Aso. Super Fabi. Dön dön Yakup dön dön. Sehr gut macht sie das. Wir dürfen keine Zeit zum Überlegen haben.
Bravo Vedat. Vedat bravo.
Gel top. Hasan. Kim o? 17 kim? Yakup öne çık Yakup. Çık Yakup. Hasan öne git biraz daha. Gol olur. Aa, bravo. Anlarsınız. Şimdi anlarsınız ne demek istediğimi. Buna faul veren bak ne yapar. Christian. Go Christian. Super, weiter, weiter. Ja! Jawohl! Super Jungs! Ja, Schiedsrichter, super! Sehr gut. Oğlum zırt pırt top kaybediyoruz hey. Yok offside.
Beyler kendinize gelin. Bu ne ya?
Offside yok ya.
He.
Enes. Enes. Onur'la çift kalın forvet. Lauf, lauf, lauf! Alles gut, weiter geht's! Eser, Eser döndürme. Dön Yakup, Christian, steuern, very good Alex. Nicht schießen!
Das abi yakıştı ama ha.
Kameraya çekiyordur.
Sehr gut. Sehr gut. Zurück, Mann. Weiter, Jungs! Komm, weiter! Dön, dön, dön. Weiter kämpfen! Nicht zuschauen! Nicht zuschauen! Nicht zuschauen! Ja! Ihr macht das zu leicht! Bravo sana Enes. Evet, 2'ye 1'e gel Vedat. Komm, şut Enes, şut. Vur, vur, vur. Komm, Fallrückzieher! Bravo! Ja, man muss nur daran glauben. Super und gut, weiter! Erster, erster, erster! Enes, super Stopp!
Emin Hasan bağırıyor değil mi? Susun abi. Bırak kimse demesin Hasan tamam sus falan demeyin. Bırak bağırsın bağırsın bağırsın. O boşalacak sonra susacak. Onları iyi ayarlayın. Bak kimse kimseye cevap ver, şey yapmasın. Bak alacağımız maçı veririz. Bak alacağımız maçı veririz. Hepiniz de biliyorsunuz burada kavga etsek maç bitecek. Yarım saat sonra birbirimize <laughs> geçeceğiz. Heh. Dediğim gibi bak topun kıymetini bilin abi. Bak ilk yarı topun kıymetini kimse bilmedi. Boş boş bazen koştuk. Topu gerekirse abi ben istiyorum tekrar Umut'a verin abi. Ama o top bizde kalsın. O adamlar koşsun biz değil.
Abi önde Enes'le Onur'umuz var.
Tamam. Aha.
Onlara kullanak. Duvar gibiler ha, ver bırak ver. Yoruldun mu ona ver tutsun.
Bak Göbek, Yakup'la Furkan. Onlarda bir top oynayan 10 numara var. Misal bir kere bağırdınız ya önde kapatın. Kapatalım sorun değil ama 10 numarada hep bir kişi olması lazım.
Yok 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 yok. Aha. Bak şurada. Şu öne gidip sakın basmıyorsunuz. Bak şuralardasınız biraz da önde.
Aynen.
Burada bekleyin buraya gir.
Abi kim çıktı kim nereye girdi?
Zaten bak saçmalıyorlar. Topla geliyorlar geliyorlar.
Evet.
Stres oluyorlar. O arada pat çat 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 arka arkaya baskılar. Onlar zaten uzun atıyor.
Aynen öyle.
Tek yapacağı tek şey uzun topla gol atarlar. Başka da bir şey yapamazlar. Ona göre çok dikkatli olun arkada.
Hadi beyler iyiyiz.
Hiç risk yok. Vurun.
Güzel.
Şurada baskı yedik. Hala adam arıyoruz. Oğlum vurun gitsin.
Aynen.
Bak her zaman uzaklaştıramadığın top gol olur. Tamam mı? Evet. Baktın bir top vuruyorsun gitmiyor. Vuruyorsun bir daha gitmiyor. Anla ki gol yiyeceğiz. Hadi.
Hala adam gol yiyince
Enes! Enes'i bul! Dön Enes, kimse yok. Git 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 Yakup, git Yakup. Yakup içeriye, Yakup içeriye. Arka direk. Gol olur.
Ya! İşte bu!
Şimdi çek çek çek. Evet.
Yapma.
Enes Avcı'ya de. Devam, kimse yok. Devam.
Schießen!
Bravo sana Can. Bravo beyler.
Schießen!
Tamam tamam tamam. Bir şey olmaz.
Fabi! Fabi! Weiter, weiter! Gut!
Hasan, ne yapıyorsunuz? Hey, Umut.
Fangen! Fangen!
Aldır, aldır,
Ja! Erst! Nicht schlafen! Jawohl!
Dinle dinle. Hepinizin ayağına sağlık. Bazen böyle maçlar olacak, tamam mı? Hey! Böyle maçlar olacak. İşin tadı da burada böyle, anladın mı? Böyle birlik beraberlik olacağız, koşacağız, yorulacağız. Ama asla birbirimize bağırmayacağız, çağırmayacağız, tamam mı? Koyduk. Seviniyoruz şimdi beyler. Nasıl seviniyoruz?
Çektir çektir sen çektir. 1, 2, 3. Oğlum ben de şaşırdım. Beşiktaşlı olan.
Beyler dağılmayın.